Merhaba, bugün sizlerle beraberim. Yanımda 11 teknik direktörü ve sınıf kaptanı bulunuyor. Dünkü maç hakkındaki yorumlarını alacaktım. Buyurun hocam.
Dünkü maç çok mücadele dolu geçti. Sınıfımız örnek bir futbol oynadı.
Bir futbol.
11A sınıfını
Formatladı.
darma duman etti. İlk maçta grup maçlarında 4-0 yenildiğimiz 11A'yı tepe taklak ettik. Biçimlendirdik onları.
Hı?
Oyuncularım sahada üstün performans göstererek şampiyon olmayı bildi.
Şurada bir tane
Hak ettiğiniz bir galibiyet yani hocam.
Hak ettiğimiz bir galibiyetti sonuna kadar.
Teşekkürler hocam. Biraz da takım kaptanımız Burak'tan yorum alalım.
Aslında söylenmesi gerekeni teknik direktörümüz Mehmet Ateş söyledi. Çocuk gayet güzel konuşuyor.